Efendim merhabalar. Sefamerve ailesi olarak hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan'ın yirmi yedinci günden herkese merhaba. Bu arada hemen sayfamızdaki e, iftar menümüzden de söz etmek istiyorum arkadaşlar. Göze attınız mı bilmiyorum ama harika bir menü var. E, isterim ki oraya da bir göz atın. Belki akşam yemeğiniz için fikir olur size de. Ben yine askımızla karşınızdayım arkadaşlar. Yine trend ürünlerim, yine cıvıl cıvıl ürünlerimle karşınızdayım. Sefa Merve'de Ramazan bereketi devam ediyor arkadaşlar. Bu arada e, menümüzü de az önce bir gördüm ama bir açabilirsek hemen menümüzden bahsetmek istiyorum ben biraz. Tavuklu Sezar salata var arkadaşlar. Ben bu tarifi yapmıştım. Gerçekten harika bir salata oluyor. Yapabilirsiniz. Çorbamız da varmış. Evet, mercimek çorbası varmış. Tavuklu Sezar salata varmış ve sütlaç. Yani siz de bir göz atın isterim arkadaşlar. Mükemmel görünüyor buradan. Hala saat var, hala vaktimiz var. Bu arada tarifini de e, detaylı bir şekilde anlatmışlar arkadaşlar. Fikir alabilirsiniz. Akşam için de size de belki bir fikir olur. Ben yine askımızda karşınızdayım arkadaşlar. Yine trend ürünlerim, cıvıl cıvıl ürünlerim, Sefa Merve'de Ramazan bereketi devam ediyor arkadaşlar. Dilerseniz hemen ürünlerle başlayalım. Şimdi ben size şöyle deri görünümlü suni deri eteklerimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu eteği ben biraz anlatacağım size. Şöyle ki bu etek neden piyasadaki eteklerden farklı? Önce biz bunu bir anlatayım size. Normalde arkadaşlar bu kumaşın üstüne sıvama tekniği diye bir teknik yapıyorlar. Bu teknikle bu etekler deri görünümü sağlıyor arkadaşlar. Normalde deri değil. Sıvama tekniği kullandıkları için etekler deri, deri tipli görünüyor arkadaşlar. Ama şöyle, şimdi pise sıfır iki taban. Şimdi diğer renklerini de göstermek istiyorum. Dilerseniz yani günlük hayatınızda gerçekten çok kullanabileceğiniz ete, e, rahatlıkta harika kombinleyebileceğiniz bir etek arkadaşlar. Şöyle siyahını da göstermek istiyorum. Ben bu eteğin arkasında gerçekten duruyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde dikişlerinde vesaire atma yaşamazsınız. kırk altı bedene kadar uyumludur. Fiyatına gelelim. altmış dokuz doksan, kargoda bedava arkadaşlar sizler için. Diğer rengini de gösterelim şöyle. Tam bir tabası ve krem arkadaşlar. Şöyle crop sweatshirtlerle çok spor yapabilirsiniz bu eteği. Şöyle yine crop ipek gömleklerle çok klasik yapabilirsiniz. Altına Converse giyip üzerine dediğim gibi sweatshirt içine koyduğunuz zaman spor müthiş bir kombin olur arkadaşlar. Ama böyle klasik bir gömlekle bir stiletto ile giydiğiniz zaman da harika klasik bir kombin olur. Hemen fiyatına gelelim. altmış dokuz doksan arkadaşlar. Kargo da bedava sizler için. Siparişlerinizi oluşturmayı unutmayın diyorum. Hemen şöyle keten gömleklerimize gelmek istiyorum arkadaşlar. Havalar gün geçtikçe ısınıyor ve biz e, tesettürlü hanımlar yazın böyle poplin gömlekleri giymeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Hele ki ben desenine bayıldım. Gerçekten renk geçişleri harika olmuş. Hemen gömleğimizin fiyatına gelelim. Ondan sonra detaylarını anlatacağım. iki yüz kırk dokuz T L kırk elli altı beden aralığında arkadaşlar. Şu şekilde normal gömlek poplin kumaştır arkadaşlar. Yakası da normal. Ben yalnız şu gömlekte şu ayrıntıyı çok sevdim. Bakın bunun düğmeleri lacivert. Çiçeğinin renginde, içindekinin desenin renginde düğme yapmışlar arkadaşlar. Diğerlerinde de göstereceğim. Gerçekten çok kaliteli, çok tasarım durmuş. Şu şekilde uzunluğunu göstereceğim. Evet, benim burada bir aynam vardı ama aynamı da almışlar arkadaşlar. Şu an uzunluğuna bakamıyorum. Evet, şu şekilde uzunluğunu göstermek istiyorum. Dizin altına kadar geliyor. Yaz aylarında altına bir kot pantolon, evet şu an arkadaşım bana kamera tutuyor sadece sizler için. Çok teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar boyu gayet ideal, dizin altına kadar geliyor. Şunu yazın altına bir keten pantolonla, bol paça kotlarınızla, babetlerle, sandaletlerle, terliklerle dilediğiniz gibi kombinleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Harika bir gömlek, harika bir kombin yapacağınız, giy çık kullanabileceğiniz günlük bir gömlek. iki yüz kırk dokuz T L fiyatı, kırk elli altı beden aralığında arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın bu da yeşil turuncu rengi. Düğmelerine bakın arkadaşlar. Düğmeleri de yeşil. Çok da güzel olmamış. Ben çok beğendim gerçekten. Şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum. Bu arada biz her zaman ne diyoruz? Hem YouTube'dayız hem Facebook'tayız arkadaşlar. Biz her yerdeyiz. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Evet, bu gömleğimizin de içindeki deseni yeşil turuncu. Gömleklerinde, e, düğmelerinde arkadaşlar yeşil kullanmışlar. Ben gerçekten bayıldım. Çok minnoş durmuş. Hemen fiyatını tekrar geçelim. iki yüz kırk dokuz T L kırk elli altı beden aralığında arkadaşlar. Şöyle de bir diğer rengini göstereceğim. İçindeki deseni turuncu, mavi, düğmelerini de mavi yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok şık, çok kaliteli, çok tasarım bir gömlek olmuş. iki yüz kırk dokuz T L kırk elli altı beden aralığında arkadaşlar. Dilerseniz biraz da yorumlara göz atalım. Bu arada beni niye teyze yaptınız ya? Teyze değilim ben gerçekten, hani şu an çok kırıldım sizlere de. Daha otuz altı yaşındayım. Etek fiyatı altmış dokuz doksan arkadaşlar. Alt üst tunik var. Şimdi geliyorum takımlarımıza.
Kombinler pahalı mı arkadaşlar? Gerçekten şu an bunu söylediğinize inanamıyorum. Yani ben Sefa Merve'de fiyatların bu kadar aşağıda olduğunu görmedim. Şu an fiyatlarımız çok uygun ve Ramazan bereketinden faydalanın diye ben bir aydır size yayın yapıyorum arkadaşlar. Ne kampanyalar geçti, ne indirim kodları paylaştık ki hala sitede kampanyalar yüzde elliye varan indirimler devam ediyor arkadaşlar. Bence bir sitemize göz atın.
Diyorum. Evet. En rahat pantolon tercih edelim. Ya bu kişiye göre de değişiyor arkadaşlar. Yani görecelidir. Etek giyen arkadaşlarımız var. Pantolon giyen. Ben hep etek rahat ederim. Hem pantolonla bu tamamen göreceli bir şey. Arkadaşlar e, eteğin boyunda santimlerini sitemizde mevcut. Oradan girip bakabilirsiniz. Şu an mezuram yok. Ölçemiyorum. <laughs> Diğer yerinde mezurayla ölçmüştüm ama şöyle tutayım ben. Şu şekilde. Gayet ideal bir boy var arkadaşlar. Şöyle. Eteğin
Çok özür dilerim, bekleteceğim. Bir saniye. Eteğimizin kodu seksen beş elli sekiz arkadaşlar. seksen beş elli sekiz. Web sitesinden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Kargomuz bedava arkadaşlar. Ben cevap veriyorum arkadaşlar. Kameramanımız da e, bayan değil arkadaşlar bu, bu arada. Çok e, cool bir beyefendi şefimiz. İç gösterir mi demişsiniz? Hayır arkadaşlar, iç göstermez. Evet, o zaman ben devam edeyim. Ee, şöyle harika bir takımdan bahsedeceğim arkadaşlar size. Gerçekten yaz geliyor biliyorsunuz. Keten kumaşı anlatmama gerek yok artık. Yazın sıcaklarda biz tesettürlü hanımların ne giyeceğim derdine biraz da bu tes şey e, keten kumaşlar çözüm buluyor arkadaşlar. Şu şekilde bir takımdan bahsetmek istiyorum. Yine çok tasarım. Önce fiyatına gelelim. üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk dört beden aralığında arkadaşlar. Şu şekilde boynunda bakın detayını göstermek istiyorum. Çok özür dilerim. Şu şekilde bir kolyesi var ama şöyle kenardan takmalı arkadaşlar. Çok şık olmuş. Önünde şu şekilde bir roba detayı var. Gömlek yaka arkadaşlar. Önler şu şekilde düğmeli. Kollar şu şekilde bağcıklı. Boyu da gayet dizin üstüne kadar geliyor arkadaşlar. Pantolonu da şu şekilde beli lastikli. Harika bir takım arkadaşlar. Hemen fiyatına gelelim. üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk dört beden aralığında arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Siz böyle ürünlere bir bakarken ben bir peçetemi alıp geliyorum hemen. Bu arada takımın renklerini de size göstereceğim hemen arkadaşlar.
Evet. Şimdi az önce yeşilini gösterdik. Şöyle arkadaşlar bir fuşyası var. Tam yaz rengi, cıvıl cıvıl renk arkadaşlar gerçekten. İsterseniz e, bayrama da yetişir mi bilemiyorum ama yani günlük hayatta da özel günlerde de davetlerinizde de çok rahat kullanabileceğiniz. Mesela bir yaz düğününde, bir e, açık havada, bir davette, nikahta, nişanda, sözde her yerde çok rahat kullanabileceğiniz harika bir takım arkadaşlar. üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk dört beden aralığında. Şu şekilde laciverti de mevcut arkadaşlar. Gerçekten kumaşın dokusuna bayıldım. Kumaşın şöyle kendinden bir de deseni var gibi arkadaşlar, göstermek istiyorum. Çok güzel. Beli lastikli, çok rahat kullanabilirsiniz. Çok konforlu bir takım arkadaşlar. Özellikle şu boynundaki kolye detayına bayıldım. Çok güzel olmuş. Hemen fiyatına geçelim. Ondan sonra diğer ürünlerimizle devam edeceğiz arkadaşlar. Keten robalı tunik pantolon takımımız üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk dört beden aralığında arkadaşlar. Bu arada giydiğim feraceden de bahsetmek istiyorum. Bu feracem benim üzerime gerçekten yapıştı, yani bir aydır yayını bununla yapıyorum diyebilirim arkadaşlar. Günlük hayatımda da çok rahat kullanıyorum. Yani sizler de artık şu an hemen hemen birçok hanımefendinin gardırobunda iki üç tane bir feracenin yeri oluştu artık. Günlük hayatımızda tam bir kurtarıcı. İstersek dışarıda giyiyoruz, istersek seyahatlerde, umre ziyaretlerine giderken kullanabilirsiniz. Günlük hayatımızda çık, giy çık yaparken, gir çık yaparken kullanabileceğimiz, aniden evimize bir misafir geldiğinde direkt üzerimize takabileceğimiz harika bir kurtarıcı arkadaşlar. Ben bu feracemden çok memnunum. Krep kumaş dört yüz elli dokuz T L arkadaşlar. Şu şekilde kolu lastikli, cepleri mevcut. Feracemin formu da bu şekilde arkadaşlar. Tam boydur. Şöyle gizli fermuarı var. dört yüz elli dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında arkadaşlar. Bu arada başımdaki şaldan da bahsetmek istiyorum. Karaca gofre şal fiyatımız şu an elli dokuz T L değil, sadece yirmi dokuz T L arkadaşlar. Başımdaki şöyle pudra rengi ama bizdeki şu an krem rengi kampanyada, ekru rengi kampanyada arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Harika bir şal gerçekten. Şöyle yakından size şalın dokusunu da göstermek istiyorum. Başta gerçekten tok duruyor. E, kayma vesaire yapmaz arkadaşlar. Krem rengi, yani bu rengi şu an kampanyada. Hemen fiyatını söyleyelim. elli dokuz T L yerine sadece yirmi dokuz T L arkadaşlar. Şöyle tunik pantolondan çıktıktan sonra şöyle güzel gömleklerimiz var arkadaşlar. Yarasa kol düğmeli tuniğimiz. Bundan da bahsetmek istiyorum. Yine yazın çok rahat kullanabileceğimiz, yani terletmeyecek, bizi serin tutacak aerobin kumaş harika bir tunik arkadaşlar. Önce fiyatına gelelim isterseniz, sonra detaylarına geçelim. Kampanyalı fiyatı, bugün özel fiyatı sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Şu şekilde normal önden düğmeli gömlek yaka arkadaşlar. Düşük kol.
Altı oval geliyor. Şu şekilde göstermek istiyorum. Boyu da gayet ideal dizde arkadaşlar. Arka duruşu da şu şekilde. Kampanyalı bugün özel fiyatı yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Şöyle bir grisi de var. Grisi de gayet güzel. Sonra şöyle bir gül kurusu var arkadaşlar. Yazın gerçekten hani üzerimizden bu gömlek tunikleri çıkarmıyoruz. Altına bir bol paça pantolon, dar paça pantolon dilerseniz etek de kullanan arkadaşlarımız var zaten. Fiyatına gelelim. Hemen fiyatına geliyorum. Bugün özel kampanyalı fiyatı yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz bedenler, evet bizler de e, otuz altı bedenler, pardon, evet otuz altı beden, biz de isterdik efendim otuz altı beden olmayı ama lakin takdir ilahi bu şekildeymiş. otuz altı bedenler de burada olsun. Biz de otuz altı bedenlere de otuz sekiz bedenlere kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı böyle sürüp gidiyor arkadaşlar. Bedenlerimiz mevcut. Beden aralığımız geniş. Sitemizden ziyaret edip ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen diğer e, ürünüme geçmek istiyorum. Şöyle bir takım arkadaşlar. Asimetrik tunik pantolon. Böyle triko görünümlü bir penye kumaşı arkadaşlar. Şöyle fitilli bir kumaşı var. Ben çok sevdim bu takımı. Yani ben özellikle yaz aylarında böyle serin havalarda, sıcak havalarda takım giymeyi daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Ya bana daha bir derli toplu geliyor. Birçok hanım da zaten bu ikili takımları çok sevdi. Hemen fiyatına gelelim. yüz seksen dokuz T L yerine bugüne özel E, kampanyalı fiyat arkadaşlar yüz elli dokuz T L. Small beden üç X large beden aralığında arkadaşlar. Hemen şöyle detaylarına gelelim. Fitilli kumaş, triko görünümlü penye gibi bir kumaş arkadaşlar. Şu şekilde önden bir cebi var. Önü kısa, arkası bir tık daha uzun önüne göre. Altının pantolonu da bu şekilde arkadaşlar. Beli lastikli, yine fitilli kumaş. Tam bir yazlık takım arkadaşlar. Başına bir penye şal, şifon şal, altına bir babetle harika bir kombin olur arkadaşlar. Bu arada siparişlerinizi web sitemizden girip oluşturabilirsiniz. Vücuda yapışacak bir takım değil arkadaşlar. Kumaşı penye kumaş gibi Özge Nur Hanım. Evet, şimdi diğer e, ürünüme geçmek istiyorum. Şu şekilde petek doku kumaştan düğme detaylı harika bir elbise arkadaşlar. Şu şekilde hemen önce fiyatını söyleyelim, ondan sonra detaylarına geçelim. iki yüz on dokuz T L yerine sadece bugün özel kampanyalı fiyatı yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığında. Hemen detaylarına gelelim. Üst tarafı normal düz arkadaşlar. Altının önü üstünde önünde düğmeleri mevcut.
Kendi kumaşından düğmelerde basılmış. Etek ucunda da şu şekilde bir fırfır detayı var. Yakası şu şekilde e, bisiklet yaka. Kolunda da kısa bir manşeti var arkadaşlar. Belinde şöyle bir kuşak var ama dilerseniz kuşaklı, dilerseniz kuşaksız da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Hemen fiyatına gelmek istiyorum ben. Evet arkadaşlar, fiyatı iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz seksen dokuz T L. Bugün özel arkadaşlar, kargoda bedava. Elimdeki siyahıydı. Şimdi şöyle bir lacivertinin saksını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yakınlaşayım. Evet. Önden düğmeli, beli kuşaklı, bisiklet yaka. Harika bir etek ucu, e, fırfırlı harika bir elbise arkadaşlar. Sitemizde otuz altı beden ürünler de mevcuttur. E, filtreleyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün ürünlerin beden tablosu zaten alt tarafında yazıyor. Ya bunun ucu neyden geçiyor? Sitemizde biraz e, eğer gezerseniz göreceksiniz. otuz altı bedenden başlıyor zaten birçok ürünümüz. İsterseniz böyle e, yayına yeni gelen arkadaşlarımız varsa onlardan da biraz e, yeni ürünleri biraz tekrar baştan alalım. Onlar da fiyatlardan faydalansın arkadaşlar. Deri sıvama eteklerimizi göstermek istiyorum tekrar. Neden dedik ki piyasadaki ürünlerle aynı değil? Çünkü bizim dikişimiz önemli arkadaşlar. Bir daha göstermek istiyorum. Biz ürünün sadece görüntüsüne önem vermiyoruz. Biz ürünün kumaşına da önem veriyoruz. Dikişi, dikimine de önem veriyoruz arkadaşlar. Şimdi şu dışarıdaki piyasada satılan deri etekler, deri görünümlü etekler şu şekilde lastiğini açtığı zaman çıt çıt dikişleri atar arkadaşlar. Bizimki neden atmıyor? Çünkü içinde reçme dikişi var. Şu dikiş arkadaşlar. Bu dikiş olduğu için atmıyor. O yüzden gönül rahatlığıyla ben tavsiye edebiliyorum. altmış dokuz doksan T L fiyatı var arkadaşlar. Renkleri de mevcut. Sitemizden girip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Hemen şallarımıza gelmek istiyorum. Karaca gofret şallarımız krem rengi sadece elli dokuz T L yerine yirmi dokuz T L arkadaşlar. Ama krem rengi. Şu eteklerimizin renklerini tekrar göstermek istiyorum. Siyahını gösterdim. Şöyle bir sütlü kahvesi, kremi var arkadaşlar ve tabası. Hem klasik hem spor kombinleyebileceğiniz harika bir etek arkadaşlar. Sonra ne mi gösterdik? Şu gömleklerimizden bahsettik. Yazın giy çık yapabileceğiniz harika gömlekler. İçindeki desenlere göre de düğmelerini yapmışlar arkadaşlar. Çok minnoş olmuş. Şu şekilde. Hemen fiyatlarına gelelim. iki yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. kırk elli altı beden aralığında. Sonra takımlarımızdan bahsettik. Takımlarımızı göstermek istiyorum. Biz ikili takımları gerçekten ses türlü hanımlar çok seviyoruz arkadaşlar. Önde şu şekilde kolye detayı var. Kol uçları bağcık detaylı. Beli lastikli pantolonlar arkadaşlar. Renkleri de mevcut. Hemen fiyatına gelelim. üç yüz altmış dokuz T L otuz sekiz kırk dört beden aralığında.
Sonra şöyle ayrı bir kumaş gömleklerimizden bahsettik arkadaşlar. Şu şekilde yazın yine çok rahat kullanabileceğimiz gömleklerimizin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Bugün özel fiyatıyla arkadaşlar, kargoda bedava. Sonra şöyle asimetrik takımımızdan bahsettik. Yine ikili takım, triko görünümlü penye bir kumaşı var arkadaşlar. yüz seksen dokuz T L yerine sadece yüz elli dokuz T L. Ve son olarak da elbiselerimizi göstermek istiyorum. Düğme detaylı kuşaklı elbisemiz arkadaşlar iki yüz on dokuz T L yerine bugün özel kampanyalı fiyatıyla sadece fiyatını bir görebilirsem tekrar yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Bu arada şal kampanyasını da unutmayın. Sadece krem rengi yirmi dokuz T L, Karaca gofre şallarımızın krem rengi. Bu arada çantalar, <laughs> her şeyi iki üç defa gösterdim, çantayı göstermediniz demişsiniz. Arkadaşlar sürekli e, ben bahsediyorum, sitemizde çantalarımız da mevcut. Gerçekten çok çeşitli çantalarımız var. Özellikle çok kaliteli. E, ben bayram bereketi kampanyalarında da çok kez anlattım. Evet doğru, haklısınız, bugün çantadan bahsetmedim. Ama çeşitlerimiz gayet <coughs> çok. Ürünlerimizi inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir kol çantası isterseniz şu şekilde kullanırsınız. Dilerseniz şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Omuz çantası. Hemen arkadaşım fiyatını açabilirse fiyatını söyleyeceğim. Fiyatını o artık sitemizden bakacaksınız arkadaşlar. Ama ben size bir dahaki yayınlarda şöyle çantalarımızda göstereceğim inşallah. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Akşamki yayında görüşelim diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle.